Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. dört sırada bir tekrarlıyoruz. Lastik yapmadım. Şimdi arkadan, arkadayım. Bu modeli arkadan başlıyoruz arkadaşlar. Modelimin ilk sırası ve arka taraf. İlk ilmeğim olduğu için örüyorum. İlk ilmeğimi ördüm. iki ve katları demiştik. Şu iki ilmeğin ikisini bir topladım. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Bir kere daha dolama yaptım. İki ilmeğim oldu. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Üç ilmeğim oldu. Bir, iki, üç. İki ilmekten üç tane ilmek elde ettim. Bir, bir dolama yapıyorum. Tekrar iki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. İpim ön tarafta. Arka taraftan ilk sıramı bu şekilde bitiriyorum. bir, iki ve üç. Ve kenar ilmeği. Modelimin ilk sırasını bitirdim. İki ilmekten üçer tane ilmek elde ettim. Şimdi modelimin ikinci sırası ve ön taraftayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmeğim var. Şu ortadan, ortadaki ilmeğim, arttırdığım ilmeğim, doladığım ilmeğim bu. Bunu bakın şu şekilde içinden geçirdim. Sağ şişimi aldım. İkisini bir topladım ve bıraktım. Tekrar iki ilmeğim oldu. Arkadan arttırdıklarımı bu ön taraftan kesiyorum. Bakın şu ortadaki ilmeği aldım. İçinden geçirdim. İkisini bir topladım.
İçinde, üstünden geçirdim. İki ilmekten tek ilmek elde ettim. Kolay bir model. Örülmesi, örmesi de çok zevkli. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Kenar ilmeğim. Ve ikinci sıramı da bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sırası. Tekrar arka taraftayım. Arka taraftan hepsini ters örgü örüyorum. Modelimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi modelimin son sırası ve ön taraftayım. Ön taraftan da hepsini düz örgü örüyorum. Arka taraftan modelimizi kuracağız. Bu modelimizin son sırası. Tekrar arka taraftayız. İkinci modelimin ilk sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim diğer tarafta. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Doladım ve tekrar bir, bir, iki, üç ilmek elde ettim. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Bir doladım. Tekrar iki ilmekten üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Çabuk ilerleyen bir model.
İkinci modelimin ilk sırası da bitti. Tekrar ön taraftayım. Ön taraftan bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğim var. Ortadaki ilmeğimi şu şekilde içinden geçirdim. iki ilmeği bir topladım. Topla, çık, ikisinin iki ilmekten çıkart. İçinden geçirdim. iki ilmeği bir topladım. İkinci sıram bitti. Tekrar arka taraftan hepsini ters örüyorum. İki model kuralım. Ondan sonra model kendini tekrarlıyor. Dört sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Hepsini arkadan ters, önden hepsini düz öreceğim. İkinci modelimiz, ikinci modelimizi de bitiriyoruz. Modelimiz. Ben daha önce bir parçada çalıştım. Çok güzel duruyor. Örmesi de kolay. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.